Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ballı ekmek yiyeceğim. Akşam yemeği. Burada ballı ekmek var. Tereyağı ballı. Benim de aşırı tuttu. Arkadaşlar iki yüz abone olmamıza az kalmış. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Atarsanız mutlu olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. İsteyenler atabilir, istemeyenler atmayabilir. Ben karışamam ama. Hayır. Arkadaşlar bu videoda yorum olacak. yüz abone geçtikten sonra canlı yayın yapılıyor ya, o nasıl yapılıyor? Bir yoruma yazsın. Bir yazsın ya, canlı yayın falan yapalım. İsteyenler hemen şu şu an izleyenler hemen like atsın. Hemen abone olsun. Yani olsun yani.
Kapat geçeceğim.
Bir dakika arkadaşlar. Şu an yiyorum. Arkadaşlar yorum yap, yaparsanız canlı yayında görüşürüz. Yani. Yazın yani. Gören kişi yazsın. Hayır.
Kapat.
Oh.
Arkadaşlar. Ee, ne diyecektim ya? Unuttum. Artıdan gidelim.
Tamam.
Bir dakika. Arkadaşlar bitirip videoyu kapatacağım.
Elinden yediğinde herkes görüyor. Hı hı. Benim burnumu çektiğimi de.
Bir dakika arkadaşlar. Hızlıca abone ol dediğim yorumu yazın.
Kalk ben baktım değil.
<laughs> Bir şey olmaz anne. Sesini duyursa bile bir şey olmaz ki saçın. Sesini duyursun bir şey olmaz. Bundan bir şey olmaz ama. Bak hele aman bak hele. Görükmemesi lazım. Bak bak.
Hı.
Görükmeyecek. Sesim bir şey olmaz. Çay döküyordum.
Hı, İğrenç yani yapma. Koyma onu. Duydun mu? Koyma onu.
Ee,
İğrenç şey.
yani ne olacak ya?
Su da önemli. Kapatıp geçeceğim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Üstünü çık.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben çeken sandalyeyi ya.
Üstünü çık da getir.
Ay.
Üstünü.
Üstünde bir şey yok.
Var.
Ne var hasar üstünde?
Uy maşallah.
<laughs> Ne ya? <laughs> Arkadaşlar üstünde ne var? Su dökülmüş oraya.
Ulan video açık mıydı?
He?
Video açık mıydı?
Ne oldu ki?
Maşallah dedi.
Ne olacak anne? Arkadaşlar eskiden burada kuşlarımız vardı, artık yok. Sattık gitti. Arkadaşlar yeni mavi kuş alacağız. Videomuzu Ay videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Size bir rovaşata çekeyim. Ne?
Oradan benim telefonumu getirelim.
Ben birazdan getiririm. Neyse. Boş verin. Bye. Bye.